Arkadaşlar herkese merhaba. sekiz üst üste kırmızı günün ardından sonunda yeşil bir mumla günü kapattık. Ama sanırım son zamanların en yorucu, en manipülatif, en ilginç borsa seanslarından birisi oldu. Yani o kadar volatil bir piyasa, o kadar aşağı, o kadar euro, yukarı bir e, seans geçirdik ki. Yani aynı zamanda Bitcoin'i takip ediyorum. Bitcoin'de bu kadar fazla volatilite olmadı gerçekten. İnanılmaz, ilginç. Yani zaten Twitter'da, piyasada veya çeşitli bloglarda güzel yazılar yazılıyor. Mutlaka takip ediyorsunuzdur. Yani haberleri ve inceleme yazılarını takip etmenizi öneriyorum zaten size her seferinde. Ee, yani çok yorum yapacak bir şey yok arkadaşlar. İlginç yani borsada bu kadar fazla oynaklık olmaması gerekiyor yani. Ee, sonuçta burası kripto değil, merkeziyetsiz bir borsa değil. Burası merkezi olan, yani devletin bir kurumu. Burada yani bu kadar şaibeli hareketin olmaması gerekiyor ki yatırımcıda güven duygusu olsun. Bakın bu demek değildir ki hep yükselsin. Ya, tabii ki böyle bir şey olmayacak ya. Bu düşecek, yükselecek. E, trend olacak her zaman. Yani yukarı aşağı dalga yapıları her zaman sürecek. Bunun altını çiziyorum yani. Çünkü burada bir çizgi var. Hani kimisi bizim hep yükseliş olması, yani benim gibi düşünenlerin hep yükseliş olması gerektiğini savunduğunu iddia ediyor ama öyle bir durum yok arkadaşlar. Tabii ki düşecek ama düşüşlerin belli bir izahı ve düşüşün belli bir seviyesi ve e, düzeni olacak. Yani bu, bu böylesine bir düşüş yani resmen küçük yatırımcıyı yok etme çabasına bir düşüş olduğu çok net gün içi hareketlerden dahi görülüyor. Bu da gerçekten hoş olmayan bir durum. En naif ifadeyle böyle söyleyebilirim. Fakat he, tüm bunlara rağmen yani her ne olursa olsun günü yeşil bir mumla kapattık. Tam bir doji mumla kapanışı, kapanışı yapmış olduk. Doji mum neydi arkadaşlar? İğne, iğne, gövde. Şöylesine benim kötü çizimimle bir doji mum gördünüz. Bakın şu da bir doji mumdur. Şöyle göstereyim. Ee, şu da bir doji mumdur. Hatta şurada ok bulayım da size öyle göstereyim. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben kendi videolarımı e, genellikle çarpı bir buçuk çarpı ikiye alarak izliyorum. Yani ben genel olarak YouTube'daki videoları hızlandırarak izliyorum ama kendi konuşmam da bana bir, bir tık yavaş geliyor. Yani size de öyle geliyorsa bu şekilde bir değerlendirmenizi de tavsiye ederim.
Onun dışında bir de ilk defa kanalın başında söyleyeyim, videonun başında söyleyeyim, hep genelde sonunda söylüyorum. Bildirimleri açarsanız, tabii ki abone olup bildirimleri açarsanız videoları ilk elden görme fırsatınız olur. Daha hızlı görme, yayınlar yayınlanmaz görme ve izleme fırsatınız olur. Bu da sizin için daha iyi olabilir. Bunu da hatırlatmak istedim. Şimdi devam ediyorum. Bakın dediğim gibi şu da bir doji mum. Şu da bir doji mum. Devam ediyorum. Birkaç tane örnek göstereyim size doji mumun tam olarak ne olduğunu. <clears throat> Ondan sonra iyice anlatmak için gösteriyorum. Bugünkü mumumuz doji mum. Sonracığıma bakıyorum. Başka nerede var? Bakarken bozmayayım tabii. Şurada bir doji mum var. İşte bu doji mum bizim burada F T R dediğimiz bölümü oluşturuyor. Hatta ve hatta F T R'den mi tepki almış dedim de yok. Buradan almamış. Şu bölgeyi iğnelemiş. Şuradaki destek bölgesini iğnelemiş. Şuradaki engulf'u bir alım yapmış. Kaldı ki burada da bir F T R var. Buradan da tepki alma olasılığı yüksekti. Her neyse dört beş tane örnek gösterdim. Doji mum şu şekilde bir mumdur arkadaşlar. Bu gövde yukarıda olabilir, iğne aşağıda olabilir. Gövde aşağıda olabilir, iğne yukarıda olabilir. Bunların bir sürü çeşitli anlamı var. Fakat bu doji mum genellikle birçok hissede dönüş mumu anlamı e, anlamına geldiğine dair yazılar olur. Bu doğru değil arkadaşlar. Doji mum dönüş mumu anlamına gelmez yani. Siz e, her doji mum gördüğünüzde trendin aksine bir işlem alırsanız muhtemelen on işlemin yedisinde sekizinde stop olursunuz. Kalan ikisinde de şansınıza T P almış olursunuz. Bu sebeple siz doji mumu dönüş mumu olarak görmeyin. Yani bu şu demek değildir. Yarın dönüş gelecek anlamı taşımamaktadır. Ee, öncelikle doji mumunun dönüş mumu anlamına gelmesi için birkaç tane bizim kritere ihtiyacımız var. Doji mum dönüş mumu anlamına gelebilir mi? Gelebilir ama gelir değil, gelebilir. Şimdi bugünkü doji mumu dönüş mumu anlamına gelebilir mi? Gelin beraber ona bakalım. Şimdi doji mumunun dönüş mumu anlamına gelebilmesi için en önemli kriter şudur. Oldukça kritik bir demand bölge üzerinde oluşmalıdır. Yani şuradaki herhangi bir yerde oluşan doji mumları dönüş mumu anlamı taşımaz arkadaşlar. Kritik bir bölgede olması lazım. Önemli bir destek, önemli bir direnç bölgesinde, önemli bir supply, önemli bir demand bölgede oluşması lazım. Ki bakın günlerdir çizdiğim bu demand bölgede bir doji mum oluştu. Yani bu ilk etapta bizim için pozitif. İkinci ifade de bu bizim için bir diğer önemli etken. Bunu yarın göreceğiz. Doji muma gelecek bir onay mumu. Yani yarın günlük kapanışta gelecek yeşil bir mum bizim için dönüşü onaylayacak bir e, mum olacaktır. O da o zaman bizim için bir dönüş yapısının tamamlandığını, yarın gelecek yeşil mumla önümüzdeki haftanın da bizim için yeşil geçmesinin artık e, yeniden bir yükseliş yapısından bahsedebileceğimize olanak tanıyacak bir mum olacaktır. Fakat nihai yükseliş şu son tepenin aşılmasıyla başlayacaktır. Bu sebeple şu an hala net olarak döndüğümüzü söylemiyorum. Bakın burada bir kararsızlık yapısı var. Alıcılarla satıcılar kapışmış, bir kavga etmiş. Yani ama sonunda alıcılar galip gelmiş. Eğer yarın bu alımlar devam eder ve bir yeşil mum oluşturmayı başarırsak, evet endeks e, gözünü birazcık yukarıya çevirdi diye yorum yapabiliriz. Bugünkü kapanış da fena olmadı. Çok da iyi olmadı açıkçası. Şimdi kapa, bu alım sonlara doğru geldiği için bize çok pozitif geldi ama tabii dört bin dört yüzleri kadar gördükten sonra dört bin yedi yüz elli kapanışı bize oldukça iyi geldi doğal olarak. Fakat gün içinde dört bin sekiz yüz ellileri dahi görmüştük. Ben bir dört bin sekiz yüz üstü kapanışın bize çok çok iyi geleceğini düşünmüştüm ki o zaman birazcık doji mumdan da çıkıp bir e, daha kuvvetli bir yeşil muma evrilmiş olacaktık. O da e, belki yarını beklemeden birazcık daha net yorum yapmamıza neden olabilecekti. Mesela şöyle bir örnek göstereyim. Ben bugünden şöyle bir mum bekliyordum açıkçası arkadaşlar. Şuna benzer bir mum. Bakın gördünüz mü? Alımın daha yoğun olduğu, gövdenin yukarıda kapattığı, iğnenin tamamen aşağıda kaldığı bir mum. Ve bakın ondan sonra gelen yükselişe bakın. Benim beklentim açıkçası buna benzer bir mumdu. Fakat yukarıda yine biraz satış yedi ve tamamen e, normal bir, nasıl desem, stabil bir doji mum oluşturdu. Bu da bizim yarını beklememize neden olacak bir mum haline geldi. Yani şu an seansla ilgili döndü ya da artık her şey bitti, yeni tüp oluşturduk diyemeyeceğimiz bir durum. Ee, olumluluk puanını birden ona sıralayacak olursam altı altı buçuk diyebilirim. Hadi çok zorlarsam yedi derim ama yedi demem. Buna altı altı buçuk derim. altı altı buçuk puanında bir olumluluk puanı verebilirim endeksin bugünkü kapanışına. Ee, yarını bekleyeceğiz. Herhangi bir alım satım yapmamaya devam ediyorum. Size de bunu tavsiye ediyorum. Endeks bugün yüzde üç buçuk yaptığında Twitter'da altını çize çize yazdım, lütfen gaza gelip hemen alım yapmayın, kapanışı görelim diye ki oradan sonra yaklaşık yüzde altı yedilik bir düşüş geldi aşağı doğru, hatta belki daha fazla.
E, o sebeple arkadaşlar kapanışı bekleyin. E, döndüğünden emin olalım. Gerekirse yüzde üç beş yukarıdan alalım ama birazcık daha e, garanti bir yerden alalım. En azından teknik analiz bakış açımızla paramızı koruyalım. E, fazla kaybın önüne geçelim. Her zaman dediğim gibi parayı kazanırsınız bir şekilde. Hiç canınızı sıkmayın. Para kazanmak basit. Zor olan parayı kaybetmemektir. Para kaybetmeyi öğrendiğinizde gerçek bir trader olursunuz. O sebeple şimdilik herhangi bir işlem almamaya devam ediyoruz. Yarını da görelim. Umarım yarın bu kadar yorucu olmaz da şöyle e, açılışta kapanışa yeşil bir mumla yüzde üçlük dörtlük güzel bir yeşil mumla kapatmış oluruz. Yarın için e, olumsuz senaryo tabii ki şu bölge altı kapanış, yani dört bin altı yüz altı kapanış zaten her şeyin bitişi gibi bir anlam ifade edecektir. Ama benim için şu kutu altındaki kapanışlar da sıkıntıdır arkadaşlar. Kaç videodan beri dediğim gibi, o yüzden olumlu senaryodan bahsedeyim biraz ki olumlusu başımıza gelsin gibi bir e, ifade kullanayım. Yarın için olumlu senaryo şudur arkadaşlar. Şöyle bir yeşil mum, yani kendimizi yeniden şu yükselen trendin üzerine atabileceğimiz bir yeşil mum gelirse biz ayrıca şu kırmızı mumu da mağlup etmiş oluruz ve bakın yüzde kaçlık, yani bize yüzde beşlik bir yeşil mum lazım arkadaşlar yarın. Artı yüzde beşle kapatırsa endeks gerçekten önümüzdeki hafta için mükemmel bir kapanış olur. Bu kadar açık konuşuyorum, net konuşuyorum. Yeniden kendimizi yükselen trendin üzerine atmak yarın yaşanacak en iyi gelişmelerden birisi olur. Tabii ki yüzde iki üç artıyla kapatmak da gayet güzel olur ve e, artık benim olumluluk puanım altı, altı buçuktan sekiz buçuk, dokuza kadar belki çıkabilir. Ama şu yüzde beşlik bir mum gerçekten tadından yenmez olur. Ee, yarını beklemeye devam edeceğiz endeks için. Ben yine bugün dört tane hisse seçtim sizler için. Bunların üçü sürekli takip ettiğimiz grafiklerimizin hazır olduğu, e, sürekli üzerine yorumlar yaptığım sizin de bildiğiniz hisseler. Dediğim gibi bu aralar yeni analiz yapmamaya, e, yeni grafikler paylaşmamaya dikkat ediyorum. Genellikle e, her zaman üzerinde durduğumuz hisseler ne durumda, ne yapabilirler, ne yapamazlar, alım yerleri nereler olabilir olası düşüşlerde, bunlardan bahsetmeye çalışıyorum. Ee, ki zaten bunu biraz da bilinçli yapıyorum çünkü e, mesela ben şu an Hektaş'ın, Sasa'nın, Türk Hava Yolları'nın ya da ne olabilir başka sürekli e, analizini yaptığımız Petkim olabilir, Ereğli, Vesbe gibi hisselerin artık grafikleri, yani günlük grafikleri kafamda bir şablon olarak zaten yer aldı. Çünkü her gün bunlara bakıyorum, her gün bunların analizini yapıyorum.
Bunların e, L T F'deki analizlerine bakıyorum. Küçük zaman dilimindeki analizlerine bakıyorum. O sebeple bunlar artık benim kafamda tamamen yer etti. Hani ben size bunları göstere göstere birazcık sizin de kafanızda yer etsin. Aa, Hektaş burada bu şekilde, alım yerleri, uzun vadeli alım yerleri buralar, şurayı kırarsa etkili bir hisse gibi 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 hisselere birazcık aşinalığınız olsun istiyorum. Ee, bu sebeple de e, sürekli kendi portföyümdeki, kendi listemdeki hisselerin analizlerini aralara serpiştirip yeni analizlerin yanına sizlerle paylaşmaya gayret ediyorum. Dediğim gibi bu üç hisse bu yine Hektaş, Sasa, Türk Hava Yolları. Dördüncü hissemiz de Astor ki Astor'da sizin tamamen sizin taleplerinizle benim incelemeye başladığım bir hisse. Market döndükten sonra da kendisi hakkında biraz temel manada da analizler yapmaya başladım. Grafiğe oturduktan sonra benim de listeme dahil edeceğim bir hisse oldu. Çünkü çok fazla talep var. Ben de trade etmek istiyorum açıkçası Astor'da. Ve grafiği de yani ince ince bakıyorum. Fena çalışmıyor. Size de söylediğim seviyeler güzel çalışıyor. Dediğim gibi birazcık da grafiğe otursun. Şimdi otuz dakikalıkta bakıyorum. Hani şu dört saatlik grafiği bize bir şeyler anlatmaya başlasın. O zaman hakkında daha net konuşacağız. Dediğim gibi şu an temel manada araştırmalarımı sürdürüyorum Astor'a dair. Ee, araştırmalarım biterse ve piyasadan farklı belki size anlatmaya değer bir şeyler bulabilirsem Astor'un e, temel mantığıyla ilgili de bir ekstra ayrı video çekip yayınlayabilirim. Dediğim gibi bildirimleri açın. Ee, ya da ben Twitter'dan da zaten size her videoyu anında duyuruyorum. Bu şekilde bilgi sahibi olabilirsiniz. Astor dediğim gibi tamamen sizin istekleriniz doğrultusunda çektiğim bir hisse. Bu sebeple yine onunla başlayalım. Arkadaşlar dediğim gibi Astor'da şöyle bir e, seviyenin otuz dakikalıkta öneminden bahsetmiştik. Şimdi bakalım bu seviye yine nasıl çalışmış. Bakın burada bize bir tepki vermişti. Gördüğünüz gibi. Şurada bu seviye iyi bir tepki verdi. Daha sonra aynı seviye, şunu bir daha klonlayayım ben çünkü bize çok ihtiyacımız olacak bu oka. O seviye aynı şurada da tepki verdi. Buradan da bir yükseliş emaresi aldı. Sonra dayanamadı. Bakın şuradan aldı tepkiyle. Şöyle bir yükseliş geldi. Düştü. Buradan bu sefer bu kadar güçlü bir tepki alamadı. Şöyle bir yükseldi ki ben bu trade etmek isteyenler için buradan bir tepki alabileceğini söylemiştim. Yaklaşık yüzde dört beşlik bir kar oranı vermişti. Eğer alan olduysa ki almalarını tavsiye etmemiştim. Sadece e, risk almak isteyenler için e, bu işlemin denenebileceğini söylemiştim. Çünkü piyasa gerçekten alım satıma uygun değil. Ama bu pozitif bir e, trade oldu bizim için. Daha sonra burada tutunamadı ve düştü. Daha sonrasında bu çizgi direnç olarak kullandı. Bakın bunu zaten dünkü videoda size anlatmıştım. Bugün ne oldu? En son şuradaki dirençte kalmıştık değil mi size? Buradan direnç yemişti. Sonra bugünkü yükseliş tekrar buradan direnç yedi arkadaşlar. Düştü.
Sonra alımlarla beraber, endeksin alımlarıyla beraber Astor da yükselişe başladı. Ve bakın dostlarım, şunları bir silelim birazcık buralar kalabalıklaşmasın. Astor'daki alımlar bakın nerede kendine satıcı buldu ve düşmeye başladı bakın. Bu çizgi gerçekten flip bölge olarak çok iyi çalışıyor. Yani Astor analizlerinde bu bölgeyi e, kullanmaya devam edeceğim. E, beni stop edene kadar. Sizin de izlemenizi tavsiye ediyorum. Ayrıca şöyle bir bölge de gözüme çarptı. Fiyat burada iki üç kez tutunmuş bakın. Hatta burayı birazcık da demand bölge olarak çizmekte fayda var. Ben bu çizimleri sizin gözünüz önünde de yapmak istiyorum ki sizin de biraz TradingView kullanımına ve hani neye bakarak çizdiğimi görmenizi istiyorum. Bakın burada neye bakarak çiziyorum? Fiyat burada bir temas etmiş, tepki almış yukarı. Burada temas etmiş, tepki almış, birazcık yukarı dönmüş, düşüş devam etmiş ama bu sefer buranın orta bandından tepki almış ve yukarı doğru vurmaya başlamış. Yani üç kere tepki aldığı bir bölge olduğu için ben burayı e, önemli bir bölge olarak görüyorum. Şimdilik e, az tepki aldığı için ve otuz dakikalık bir grafik olduğu için buralardan yüklü işleme girmem arkadaşlar. Yani bunun çiziyorum ama bunun da bilincinde olmakta fayda var. Buralar yüklü işlemlere girmek için uygun bölgeler değil. Ben şu an sadece hisseyi tanımaya çalışıyorum. Yani grafiğini oturana kadar Astor'u tanımaya çalışıyorum. Hangi bölgeler burası için önemli olabilir? Hangi bölgeler önemsiz olabilir? Nerelerden trade edilebilir? Tamamen tanımadığım bir hisseyi tanımaya çalışmak için yaptığım çizimler bunlar. Ee, yani şu an e, görünen o ki bize şöyle bir trade alanı sunabilir Astor. Fırçamı kaybettim. Hı. Mesela şöyle şurada bir range oluşturmaya müsait olabilir. Yani burada alım satım yapma fırsatı verebilir. Çünkü şu demand bölge, burada bir flip zone var. Ben bu grafiği birazcık daha güzelleştiririm tabii ki şimdi üstüne çalıştıktan sonra. Ee, şu an böyle bir yapısı var Astor'un. Ama dediğim gibi ben şimdilik sadece izliyorum. Sizin de talepleriniz doğrultusunda siz de Astor görün, ne durumda, hangi bölgeler önemli olabilir gibi. Ee, sizin de fikriniz olsun istiyorum açıkçası. Şu an durumlar bu şekilde Astor'da. Ee, şu yirmi üç yetmiş sekiz, yirmi üç elli, yirmi üç kırk dört bölgesi destek olarak çalıştı bugün. Bakalım e, yarınki yükseliş, yarın olası bir yükselişte yirmi altı elli bölgesi geçilecek mi ya da olası düşüşte yirmi üç kırk bölgesi e, çalışacak mı? Bunu e, izleyelim Astor için. Ve gelelim diğer hisselere. Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları'nda bizim grafiğimiz milimetrik çalışmış. Bu benim yine mest etti. Çok hoşuma gitti. Bayılıyorum böyle milimetrik çalışan grafiklere, biliyorsunuz ki. Bakın arkadaşlar, şuradaki iğnenin nereden tepki aldığını. Mükemmel değil mi sizce de?
Çok güzel bir tepki almış. Burada ne var demiştik? dört saatlikte bakın. F T R var ve iki saatlikte F T R var. Bu bölge önemli bir bölge demiştim. T H Y'nin olası, T H ise şurada vermiştim. T H Y sonra şöylesine bir yükseliş yaptı. Bunun altında kapanış yaparsa stop yapın, karınızı alın çıkın demiştim. Buradan alanlar için zaten stopu da şu bölgeden altına koymuştum. Zaten buradan alanlar oldukça iyi kar ettiği için stopluk bir durumları söz konusu olmadı. Ama tekrar buralardan giriş yapanlar olduysa stopunu şunun altına koymuşlardı ve şu an için e, yırttılar diyebilirim. Stopumuzu patlatmadan çok güzel bölgeden tepki aldı ve yükselişini sürdürüyor. Şu an Türk Hava Yolları bugünkü mumu da oldukça güzel, son dört saatlik mumu. Ee, Türk Hava Yolları için yükselişte ne zaman bahsedeceğiz? Ee, dediğim gibi önce endeksin dönmesini bekliyorum. Endeks döndükten sonra zaten Türk Hava Yolları benim için e, iki yüz T L hedefli bir hisse. Ee, endeks e, dönsün. Türk Hava Yolları'na dair daha uzun uzun konuşacağım. Şu çizgiyi açtıktan sonra çok güçlü gitmesini bekliyordum ama endeks engeline takıldı maalesef ki. Bir süre direndi ama artık bir noktadan sonra o da direnemedi ve kendini saldı. O sebeple biraz düşüş yaşadı ama yani hala bu bölgelerde tutunabilmesi gerçekten harika. Tıpkı endeks gibi o da ikili dip yaptı bakın. Ee, umarım artık buralardan o da tıpkı endeks gibi bir dönüş bulur. Yarın endeksin yeşil bir mum kapatmasıyla Türk Hava Yolları da yine alım yerlerindeki hisselerden birisi olarak karşımıza çıkıyor. Tıpkı Hektaş gibi. Birazdan Hektaş'a da geçeceğiz. Türk Hava Yolları'na da son durum bu. Bizim stop bölgemiz mükemmel çalışmaya devam ediyor. Bakın dört saatlik P T R şu. Gördünüz mü? İki yeşil mum arasındaki bir kırmızı mum. Bunu da ayrıca bir videoda anlatacağımı söylemiştim sizlere. Şimdi gelelim Sasa'ya. Şimdi Sasa <clears throat> bu düşüşler sırasında en kuvvetli duran hisse oldu. En kuvvetli duran hisselerden birisi oldu diyeyim daha doğru bir ifadeyle. Çünkü şu engulf bölgeyi bir türlü kaybetmedi. Bu günlük grafikte bakıyoruz bu arada. Bu da benim oldukça hoşuma gitti ki endeks döndükten sonra ben Sasa'nın yukarıya doğru kuvvetli tepkiler vermesini bekliyorum. Ee, bakın arkadaşlar, şu engulf bölge yüz lirayla yüz yedi lira arasında oldukça ufak bir bölge ama bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz mumu bu bölge içinde kapatıp altında herhangi bir kapanış vermedi ve Sasa'yı da şu bölgelerden alanlar için stop etmedi yani. Sasa'da da bölgemiz çok güzel çalıştı ve şu an bir düşen trendimiz var. Yarın endeksin ve dolayısıyla Sasa'nın yeşil yakması bu düşen trendin kırılımı anlamına gelecektir ve benim de bu durumdaki ilk hedefim direkt olarak yüz yirmi dört virgül dokuz yani yüz yirmi beş T L olacaktır.
Diğer hedeflere de bakarsanız yüz otuz beş T L, yüz kırk yedi T L gibi hedeflerim var. Bunlar kısa vadeli hedeflerim. Nihayetinde bu yüz seksen T L e, Sasa'nın son zirvesi bildiğiniz gibi e, nihai zirvesi. Buranın geçilmesiyle yeni zirvelere gitmesini bekliyorum. Fakat önce hedeflerimiz endeksin dönmesi, Sasa'nın düşen trendini kırması ve buradaki dirençleri. Fakat burada tutunması oldukça hoşuma gitti. Ee, iyi durdu. Bakalım inşallah endeksin yukarı taşınmasında da Sasa bize yardımcı olacaktır. Hektaş'a geçiyorum. Dediğim gibi hisselerde çok da farklı bir şeyler yok zaten. Sürekli söyle, anlattığım, gösterdiğim hisseler genel olarak son durumlarına onlara bakın ve dediğim gibi kendi stratejinizi oluşturun diye anlatıyorum. Hani yarın diyelim e, endeks yeşil yandı. Endeks yarın yüzde üç de kapattı. Siz hangi hisse ne durumda olabilir? Az çok kafanızda fikriniz olsun ve yani hangi grafiği açacağınızı, işte e, aracı kuruma girdiğinizde hangi hisseyi almak için hareket edeceğiniz hakkında en azından kafanızda bir fikir oluşsun diye bu videoları çekiyorum. Ee, bunun da ben önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bana göre plan bu işin yüzde yetmişi yüzde seksenidir. Ee, yani planın içine psikolojiyi de dahil ediyorum tabii ki. Gerisi de şanstır bence. Yani yüzde yetmiş bir plan dersek yüzde otuz da şanstır. Bu planın içine siz stratejinizi dahil edebilirsiniz. Teknik bilginizi, psikolojiyi nasıl yönettiğinizi gibi gibi birçok unsuru dahil edebilirsiniz dostlar. Geçelim Hektaş'a. Ee, Hektaş'ın otuz iki T L bandının birinci kademe alım bölgesi olduğunu söylemiştim. otuz yetmiş altılara kadar düşmüş. İkinci kademe alım bölgemin yirmi sekiz yirmi yedi T L bandı olduğunu söylemiştim. Ve umarım oraları görmeyiz demiştim. Şimdilik bu çizgide altında kapanış yapsa da günlükte yeniden üstüne attığı bu bölgede tutunmayı sürdürüyor. Ee, Hektaş için açıkçası yine beklentimin çok büyük olduğu hisselerden birisiydi ama kaldı ki şu düşen trendi destek olarak yani şurada kırdı. Kırdıktan sonra buradan onayını aldıktan sonra şu yeşil mumdan sonra benim yani beklentim biraz yüksekti. Size de zaten oralarda vermiştim hatırlarsanız. Çünkü buradan onayını aldı, artık hani yükselmesi an meselesi diye. Yani şu bölgeden yüzde on üçlük bir yükseliş verdi. Daha sonra endeksle beraber düştü ki e, yani endeks yatay bile seyretse ben bu süre zarfında Hektaş'ın çoktan bu kırk sekiz T L bandını yanışacağını düşünüyordum. E, şimdi endeks dönerse Hektaş'ın bu aradaki zaman farkını hızlıca kapatmasını ve önce otuz yedi elli bandını ziyaret edip burada biraz vakit kaybettikten sonra hızlıca elli T L yolculuğuna çıkacağını düşünüyorum. Ee, önemli bir bölgede durdu. Bu da Hektaş için çok önemli bir çizgi burası. Altına biraz ihlal geldi ama çok hızlı kendini yukarı attığı için burayı ihlal olarak görüyorum şu an. Elimde olsa stoplar mıydım? Stoplardım. O çok ayrı bir konu.
Ee, ama sonradan grafiğe bakacak olursak eğer normal bir piyasada trade ediyor olsaydım burada stopladığım gibi burada da alırdım arkadaşlar. Stopu yeniden de buraya koyardım. Ee, ama her ikisini de yapmadım dediğim gibi çünkü yeni alım satım yapmıyorum bir süredir. Ee, Hektaş'ta da durumumuz bu şekilde. Yarın endeks yeşil yakarsa Hektaş'ta kısa vadede otuz yedi elliye bir yükseliş beklerim. Sonrasında da İnşallah bir elli T L yolculuğu başlar. Ya zaten endeks yüzde iki düşüyor. Yan tahtalardaki ürünler yüzde altı yedi düşüyor. O yüzden endeks toparlansa da yan tahtadaki ürünlerin toparlanması birazcık daha zaman alacak. O sebeple hangilerinin hızlı gideceğini de biraz bulmamız, ayırt etmemiz gerekecek ki zararlarımızı kısa sürede toparlayabilirim, çıkarabilelim. O sebeple iyi bir tarama yapmalıyız. İyi bir tarama, e, marketi tarama stratejisi de oluşturmalıyız. Bugün de zaten akşam on on buçuk gibi bir Fenerbahçe maçı var. Fenerbahçe maçını bir e, geçelim. Ondan sonra on on buçuk gibi akşam birazcık grafik paylaşacağım. Bir iki gündür e, ortalık kötüyle çok da grafik atmak istemiyordum. Yani sonuçta grafiklerden etkilenip işleme girenler de olabileceğini düşündüğüm için her ne kadar ben girmeyin diye söylesem de e, olabileceğini düşünüyordum. O sebeple atmıyordum ama bugün birkaç grafik atacağım. E, videoyu izleyen arkadaşlara söylüyorum. Kesinlikle almayın. Sabredin. Ne zaman da sabrediyorsunuz? Birazcık daha sabredin. Madem bu yolda beraber yürüyoruz. Madem e, yani e, belli stratejiler doğrultusunda hareket ediyoruz. Bir gün daha sabredin arkadaşlar, almayın. Merak etmeyin, almaya başlayınca bu alamadığımız günlerin acısını çıkarırız. Önceliğiniz para kaybetmemek olsun lütfen. Bildiğiniz gibi çünkü maalesef para kolay kazanılmıyor. Ee, bugünlük söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Eğer endeks dönerse çok hızlı gitmesini beklediğiniz bir hisse varsa bunu yoruma yazabilirsiniz ki ben de bunu inceleyeyim. Belki benim de bakmadığım, bilmediğim, görmediğim bir hissedir. Ee, ben de onu inceleyeyim. Gerekiyorsa ona videoda da yer veririm. Twitter'da da paylaşırım. Ee, bu sebeple böyle buna benzer yüksel, yükselişin hızlı olacağını düşündüğünüz hisseleri yoruma yazmanızı bekliyorum. Belki endeksin döneceğini hiç düşünmüyorsunuzdur. Bunu da yoruma yazabilirsiniz. Endeks bence dönmeyecek. Yani yarından itibaren düşüş devam edecek gibi görüşlerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Umarım yarın endeksin döndüğünü konuşuyoruz bu saatlerde. Ve önümüzdeki hafta oldukça umutlu bir kapanış yaparız. Görüşmek üzere arkadaşlar.